E-postalarımız, fotoğraflarımız, hatta izlediğimiz diziler, neredeyse tüm dijital hayatımız artık bulutta. Peki her gün kullandığımız bu servisler ne kadar güvenli? Hadi gelin bu görünmez kalelerin sırlarına birlikte bakalım. Şöyle bir düşününce bulut teknolojisi çoğumuz için sihir gibi bir şey. Bir tıkla dosyalar oradan oraya gidiyor, telefonumuzdaki fotoğraflar anında bilgisayarımızda beliriyor. Her şey o kadar zahmetsiz ki. Ama işte bu basitlik hissi hikayenin sadece görünen yüzü. Eskiden neydi o öyle? Verilerimizi saklamak için bir sürü fiziksel disk, çizilmesin diye gözümüz gibi baktığımız CD'ler, sürekli kaybolan o USB bellekler. Tam bir angarya. Şimdi ise Google Drive, Dropbox gibi hizmetler var. Verilerimiz sanki yanı başımızdaymış gibi her an, her yerden erişilebilir durumda. Bu inanılmaz bir rahatlık, kabul edelim. Ama işte bu rahatlığın arkasında devasa ve çok karmaşık bir sistem yatıyor.
İlk olarak işin en sevdiğimiz kısmına, yani bulutun hayatımızı nasıl kolaylaştırdığına bir bakalım. Bu teknolojiyi neden bu kadar sevdik ve benimsedik?
Sevilmeyecek gibi değil ki. Her şeyden önce bize müthiş bir özgürlük veriyor. Evde, işte, yolda, nerede olursanız olun tüm dosyalarınız elinizin altında. Şirketler içinse durum daha da iyi. O pahalı, kocaman sunucu odalarını kurmak yerine kullandıkları kadar ödüyorlar, maliyetler düşüyor. Tabii bir de günlük hayatta dizi film izlemekten tutun da en önemli belgelerimizi yedeklemeye kadar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası oldu.
Tamam, her şey harika ama şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. O pırıl pırıl görünen kolaylığın arkasında fırtınalara neden olabilecek ne gibi riskler ve karmaşık sorunlar var? Yani her şey bu kadar yolunda giderken acaba ne ters gidebilir ki diye düşünüyor insan. İşte bu basit soru bizi bulut güvenliğinin tam da kalbine götürüyor. Ve işte tam bu noktada EMC bulut hizmeti üzerine yapılmış bir analizden alınan bu cümle resmen suratımıza çarpıyor. Bu öyle sıradan bir eleştiri değil. En büyük sağlayıcıların bile ne kadar ciddi sorunlarla boğuştuğunu gösteren somut bir kanıt. Yani riskler hiç de teorik değil.
Bir bulut sağlayıcısının karşılaştığı tehditler listesi epey kabarık. Birinin elini kolunu sallayarak sunucu odasına girmesinden tutun da ağınıza sızan bir virüse ya da ani bir elektrik kesintisi, bir sel, bir deprem, bunların hepsi sizin o çok değerli verileriniz için potansiyel bir felaket demek.
Aslında bütün bu riskler korumamız gereken üç temel şeye saldırıyor. Gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik. Gizlilik ne demek? Sizin sırrınızın sır olarak kalması demek. Bütünlük, kaydettiğiniz bir dosyanın sonradan açtığınızda bambaşka bir şeye dönüşmemiş olmaması. Erişilebilirlik ise en basit haliyle ihtiyacınız olduğunda verilerinizin orada olması. Bu üçünden biri bile sarsılırsa buluta olan bütün güvenimiz yerle bir olur.
Peki bu kadar çok ve çeşitli riske karşı nasıl bir savunma yapılıyor? Çözüm tek bir kilide güvenmek değil. Çözüm, aşılması çok zor, katmanlardan oluşan sağlam bir dijital kale inşa etmek.
Bu stratejinin adı derinlemesine savunma. Mantık aslında çok basit. Tıpkı eski kaleler gibi. Saldırgan ilk duvarı aşsa bile karşına bir hendek çıkar. Hendeği geçse ikinci bir duvar. O duvarı geçse muhafızlar. Amaç tek bir zayıf noktanın bütün sistemin çökmesine neden olmasını engellemek. Gelin bu kaleyi gözümüzde canlandıralım. İlk katman, yani kalenin en dış çevresi, sunucuların olduğu binaya fiziksel olarak kimin girip çıktığını kontrol eden güvenlik görevlileri, kartlı sistemler. İkinci katman, yani o kalın duvarlar, ağa giren çıkan her veriyi kontrol eden güvenlik duvarları ve verileri şifreli tünellerden geçiren VPN'ler. Ve son katman, yani kuledeki nöbetçilerse her şeyi 7/24 izleyen, en ufak bir anormallikte alarm veren sistemler. Şimdi de bu dijital kaleyi inşa ederken kullanılan o temel araçlara, yani cephaneliğin kendisine biraz daha yakından bakalım.
Güvenlik duvarı yani firewall aslında tam olarak ağınızın kapısında duran o dikkatli güvenlik görevlisidir. Gelen her pakete bakar, senin kimliğin ne, nereye gidiyorsun diye sorar ve kurallara uymayanları içeri almaz. Görevi bu kadar basit ve net.
Ama kapıda bir görevlinin olması yetmez, değil mi? O görevlinin kime kapıyı açıp kime açmayacağını çok iyi bilmesi lazım. İşte yapılandırma tam olarak bu demek. Doğru yapılandırılmış bir güvenlik duvarı ağı bir kale gibi korur. Ama ya yanlış yapılandırılırsa? O zaman o güvenlik görevlisi farkında olmadan hırsızlara arka kapıyı açmış olur. Aradaki fark, güvenlik ve felaket arasındaki farktır.
VPN yani sanal özel ağ ise verileriniz için adeta özel bir zırhlı araç gibidir. İnternet gibi herkese açık, kalabalık bir otoyolda seyahat ederken verilerinizi şifreli bir tünelin içine sokar ve meraklı gözlerden tamamen korur. Böylece verileriniz hedefine ulaşana kadar kimse ona dokunamaz.
Ağ izleme sistemi ya da NMS. Bunlar da kalenin asla uyumayan, etrafı sürekli gözetleyen nöbetçileri. Ağdaki her hareketi izlerler. Bir sunucu fazla mı ısındı, bir yerden beklenmedik bir veri transferi mi başladı, her anormalliği anında fark edip yöneticilere haber verirler. Bu da sorunlar daha büyümeden müdahale etme şansı tanır.
İşte bütün bu katmanlar, araçlar, stratejiler hepsi tek bir büyük amaca hizmet ediyor. Kullanıcıların verilerini gönül rahatlığıyla emanet edebileceği sarsılmaz, güvenilir bir ağ oluşturmak.
Peki nedir bu güvenilir ağ? Aslında bu, kalenin içindeki o korunaklı, huzurlu şehir demek. Kapısından sadece kimliği doğrulanmış kişilerin girebildiği, içerideki tüm iletişimin güvende olduğu ve her köşesinin korunduğu bir alan.
Bu güveni inşa eden temel taşlar da belli. Verilerinizi okunmaz hale getiren güçlü bir şifreleme, içeriye sadece doğru kişilerin girmesini sağlayan sağlam bir kimlik doğrulama, kapıdan kötü niyetli kimsenin sızmasını engelleyen iyi ayarlanmış bir güvenlik duvarı ve güvenli iletişim kanalları.
Ve böylece başladığımız yere geri dönüyoruz. Bütün bu teknik detaylar sizin için, benim için, hepimiz için aslında ne anlama geliyor? Her şey üç basit vaade çıkıyor. Gizlilik sayesinde özel bilgileriniz size özel kalır. Bütünlük sayesinde kaydettiğiniz bir dosya ne eksik ne de fazla tam olarak kaydettiğiniz gibi kalır. Ve erişilebilirlik sayesinde verileriniz ne zaman isterseniz tam da orada sizi bekliyor olur. İşte o dijital kalenin tek amacı bu üç temel hakkınızı korumaktır.
Sonuç olarak bulutun bize sunduğu o muhteşem kolaylık aslında arka planda hiç durmadan devam eden çok katmanlı bir güvenlik mücadelesinin bir sonucu. Bu yüzden kendimize sormamız gereken son soru belki de şu. Verilerimizi emanet ettiğimiz bu dijital dünya 7/24 çalışırken onu korumakla görevli olanlar da her an, her saniye tetikte mi? İşte bu üzerine düşünmeye değer.